Herkese merhaba. Bugün lezzetli, hafif, pratik bir karnabahar salatası hazırladım. Malum karnabahar zamanı, kışın vazgeçilmez sebzelerinden biri. Kimi çok sever, kimi pek sevmez. Yani iddia etmiyorum ki hani sevmeyen biri yine bu salata şeklinde yine çok fazla sevmeyecektir. Ama karnabaharı seviyorsanız bu tarif hani size göre. Benim eve aldığım karnabahar çok büyüktü. Yemeğini yapacaktım ama onun dışında da yine çok fazla kalacaktı. Öyle olunca yine değerlendirmek istedim. Ne yapabilirim? Hani öğlen ya da ne bileyim akşam yemeklerinin yanına salata gibi neler yapılabilir diye düşündüm. Ben öyle değerlendirmek istedim. Ben biraz fazla kullanmışım. O yüzden salata biraz fazla bile çıktı. Siz hani 3-4 parça karnabahar ile bile yapabilirsiniz. Çünkü içine ekleyeceğiniz diğer malzemeler de var. Onlarla birlikte eklenince miktarı artıyor. Ben ilk olarak karnabaharları doğradım. Çok küçük parçaları ayırmadım. Dağılabileceğini düşündüğüm için. Biraz iri parçalar halinde bıraktım. Bunları tavada biraz soteliyorsunuz. Ben çok az miktarda yağ koydum. Tavam yapışmaz bir tavaydı. Hani özellikle yapışmaz tava tercih ediyorum. Yoksa hani sebzelerde falan pek iyi olmuyor. Üzerine ben bir miktarda havuç ekledim. Havuç da karnabahara yakışan bir sebze olduğunu düşünüyorum. Bunları bir miktar bu şekilde kapağı açık bir şekilde soteledim. Çok uzun süre pişirmedim açıkçası. Ben hani karnabaharın çiğ bile tüketilebileceğini düşünüyorum. Çiğ bile tüketebilirim. O yüzden çok fazla pişirmeden bir miktar çevirdim bunu. Bir miktar soteledikten sonra biliyorsunuz ki havuç biraz daha geç pişer. O yüzden hani bir miktar tavada yağla çevrilmesini sağladım. Sonrasında da tavama uygun bir kapakla kapağını kapattım ki biraz daha kendi buharıyla pişsin diye. Bu şekilde hem çok az bir miktar yağla pişmiş oldu, hem kendi buharıyla biraz daha yumuşamış oldu. Ben biraz daha pişmesinin kolaylaşması için tuzunu burada ekledim. Tuzunu ekleyip karıştırıp kapağını o şekilde kapattım. Hani böyle biraz daha çabuk pişiyor. Tuz biraz daha pişmesine yardımcı oluyor diye. Bunu hazırlarken de bir yandan bir miktar işte yağ, zeytinyağını ya da sıvı yağ, siz hangisini tercih ederseniz üzerine bir miktar ceviz attım. Bu tavada bunları biraz soteledikten sonra daha lezzetli oluyor. Sos olarak ceviz özellikle tavada kavrulduğunda bir miktar da üzerine pul biber ekledim. Ben biraz da karnabahar gaz yapıcı bir sebze olduğu için kimyon ekledim. Bunu tavada soteledim. Bunun dışında bu arada karnabaharlarım pişti. Pişen karnabaharların üzerine sarımsaklı yoğurdu ekliyorum.
Sarımsaklı yoğurt çok lezzetli oluyor böyle şeylerde, böyle salatalarda. Çok lezzetli olduğunu düşünüyorum ben de. İsterseniz siz bir miktar mayonez de ekleyebilirsiniz. Ama ben hani sağlıklı giden bir tarifi hani hazır mayonezlerle sağlıksızlaştırmak istemedim. O yüzden mayonez eklemedim. Ama sizin tercihinize kalmış. İsterseniz siz ekleyebilirsiniz. Bunları karıştırdıktan sonra da direkt servis tabağına koyabilirsiniz. Direkt bu karnabaharları üstüne kızdırmış olduğunuz kızdırmış yağdaki cevizlerinizi ekleyebilirsiniz. Çok güzel görünüyor. Ben bir miktar da renk versin diye üzerine nar atmıştım. Dediğim gibi benim porsiyonum biraz büyük olduğu için bu biraz fazla oldu. Siz daha az miktarla tercih edebilirsiniz. Tadından şüpheniz olmasın. Eğer karnabahar seviyorsanız siz de seveceksinizdir ve belki ceviz miktarını da artırabilirsiniz. Çok yakıştığını düşünüyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.